İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam sizlere büyük bir hizmet sunuyoruz. Amerika'da yaşayan ünlü doktorumuz, medarı iftarımız Sayın Ahmet Köz bu akşam bizimle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Thanks.
Efendim, siz uluslararası başarılara imza atmış bir tıp adamısınız.
Yes.
Halkımızın sağlıklı ve uzun yaşaması için neler yapması gerekir?
Thanks. First of all, we must make a point clear our people. I mean, they know nothing about the matter.
Evet profesör, çok haklısınız.
We must be careful about what we eat, man. This is a must for health. For instance, apple. Apple? Oh my God, apple. Siz nasıl diyor? I mean, oh, elma and grapefruit. Yes, elma, yes, grapefruit, no. Oh my God, oh my God, grapefruit, yes. Elma and grapefruit dilimlerinde pektin vardır. Günde 3 elmanın tüketilmesi kolesterol sayısında azalmaya sebep olabilir. I'm sorry, I'm sorry.
Anlıyorum efendim.
Three apples paradise.
Ya.
Nuts, man, nuts. If you want a healthy life, you must eat nuts. Nuts, I mean eat nuts every day.
Harika.
Bir de walk diyeceğim ben.
Yürümek, yürümek.
Oh yeah, yürümek is wonderful. We must walk every day. Yürümek is very important. Yes.
Efendim, sizin gibi büyük bir doktoru bulmuşken hemen bırakmıyoruz tabii. Başka ne gibi önerileriniz olacak? Her zaman sizin gibi büyük bir doktorla konuşma şansımız yok. Lütfen bizi aydınlatır mısınız?
Omega 3 yağ asidi olan alfa linolenik asit man. This is a very important point. E vitamini, çinko and selenium. Don't forget to eat nuts every day. Yes, eat nuts every day.
Çok büyük bir doktorsunuz Sayın Köz. Sayenizde aydınlanıyoruz.
Flavonoid kuersetinin kolesterolünün oksidasyonunu azaltarak damar zararını azalttığı biliniyor. We know this. Apples. Don't forget apples.
Apples.
Yes, apples.
Son olarak halkımıza neler söylemek istersiniz?
Don't worry. Don't worry, be happy. Apples and nuts.
Kaçıncı hasta bu?
29.
Nesi var?
Böbrek.
Pekala. Narkoz.
Yok doktor bey.
Serum.
Kalmadı doktor bey.
Bisturi.
Yok doktor bey.
Pens.
Yok doktor bey.
Tampon.
Ay olsa dükkan senin doktor bey.
Bir halt yok mu lan bu hastanede?
Ay beni bulduğunuza şükredin doktor bey. Ben de kuaförde iş buldum, bu hafta istifa edip oraya gideceğim.
Ulan Ahmet Köz. Sıkıysa gel de buralarda doktorluk yap göreyim maçanı. Biz de doktoruz. İlaçsız, aletsiz, edevatsız günde binlerce hastaya koşturan doktoruz. Ama adam yerine konmuyoruz. Bu televizyonların bizi de doktor yerine koymaları için illa İngilizce konuşup bir de Amerikan pasaportu mu almamız lazım lan? Sayın seyirciler, son günlerde rakamlarla ilgili pek çok haber gündem oluşturmaya başladı. Biz de Olacak O Kadar ekibi olarak bir rakam konusunda çeşitli kesimlere sorular soracağız. Bizim rakamımız 104. İyi günler efendim.
İyi günler.
104 rakamı size ne hatırlatıyor?
104 milyon bizim apartmanın yakıt aidatı. Yani aklıma geldikçe kabus görüyorum.
Peki efendim, teşekkür ederim. Size kısaca bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
104 rakamı sizce ne çağrıştırıyor?
104 mü? Nadide Sultan'ın göğüs ölçüsü mü?
Aklınıza bu geliyor yani.
Kimin aklına gelmez ki abi?
Peki, teşekkür ederim. Ha, bir dakika efendim, bir dakika. Affedersiniz efendim. 104 rakamı size ne hatırlatıyor?
Bakara suresi.
Bu kadar mı yani?
Efendim bir Müslüman 104 kilometreden fazla seyahat ederse seferi olur. O zaman namazı kazaya kalabilir.
Teşekkür ederim. Ben birilerine sorarken ekran başındaki siz seyircilerimiz de düşünün bakalım. 104 rakamı sizlere ne ifade ediyor? Sizin dağarcığınızda 104 rakamı ile ilgili bir şeyler var mı? Bir dakika beyefendi. Efendim, 104 rakamı size ne çağrıştırıyor?
1981'den sonra 104 tane film yakıldı.
Teşekkür ederim. İyi günler hanımefendi. 104 sayısı size ne çağrıştırıyor?
İndirimi çağrıştırıyor. 300 milyonluk çizmeler 104 milyona düşmüş. Sudan ucuz. Almaya gidiyorum.
Teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, 104 sayısı duyunca siz ne anlıyorsunuz acaba? Lütfen elinizi çabuk tutun. Yoksa bu 104, 105'e çıkabilir. Beyefendi, 104 rakamı size ne hatırlatıyor?
Hiçbir şey hatırlatmıyor.
Teşekkür ederim. Hanımefendi bir saniye. 104 rakamı sizce ne çağrıştırıyor?
Vallahi ne bileyim, böyle pat diye sorunca zor bir problem galiba.
Problem falan değil efendim, basit bir soru. 104 deyince aklınıza ne geliyor?
Şey geliyor, ben bilemeyeceğim. Ama isterseniz 333'ü söyleyeyim.
Teşekkür ederim efendim, gereksiz.
Sanırım ne kadar sorsak nafile sayın seyirciler. Büyük bir ihtimalle sizin de aklınıza bir şey gelmedi. Gayet de doğaldır. Çünkü artık bu tür haberlere medyada pek rastlanmıyor. Evet, nedir 104? Merak ettiniz mi? Efendim, geçtiğimiz günlerde cezaevlerinde F tipini ve yaşam koşullarını protesto amacıyla açlık grevi yapan 104. kişi de yaşamını yitirdi. 104 can, dile bile kolay değil. 104 yaşam, bu nasıl ısrardır? Maksatlı yapılıyor gibi ifadeler 104 kişinin kendi hayatını sona
Kartal 1, Kartal 2 arıyor. Kartal 1, Kartal 2 arıyor. Neredesiniz? Kartal.
Kartal 1, Kartal 2 dinlemede.
Neredesiniz? Hedef mahalline intikal ettim. Operasyona hazır o.
Kartal 3, Kartal 4, Kartal 5. Durumunuzu bildirin.
Kartal 5 takipte.
Kartal 3 hazır. Kartal 3 hazır.
Kartal 5 hazır. Tamam. Operasyona hazırız.
Kartal 5 konuşuyor. Hedef görüş alanım içinde. Takibe devam ediyorum.
Bir dakika dur, dur. Bak dur, dur.
Aç polis! Polis! Polis dedim! Eğer kepçeyi beyler seni öldürürüm seni. Çabuk ellerini bağla. Ellerini bağlayın.
Bağla şunu. Kımıldama. Yat. Yat. Sus. Sus.
Ah, ne yapıyorsunuz ya? Kimsiniz siz be?
Sus. Sus. Kalk.
Kaldır.
Kaldır. Kaldır. Kalk. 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 Kalk.
Kalk.
Kalk.
Sus.
Ne oluyor be ya? Polis sus. Polis.
Körebe oynayacağız.
Sus.
Yürü.
Kalk. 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 Kalk.
Kalk.
Yürü, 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 kıpırdama. Yürü, otur, otur şöyle, otur, otur, kıpırdama. Operasyonun birinci bölümü başarıyla tamamlandı.
Heh, bak operasyonun birinci bölümü başarıyla tamamlandığına göre ikinci kısmına geçeceğiz. Bu ne? Gözlerini açacağız. Sen kapattın, sen aç.
Burası neresi kardeşim? Siz kimsiniz ya?
He, biz kimiz biliyor musun? Biz o varoş dediğiniz semtlerde yaşayan sıradan insanlarız.
İyi de bu ne demek oluyor kardeşim? Buna resmen adam kaçırma denir ya.
Evet, evet. Adam kaçırmak olduğunu çok iyi biliyoruz. Sana birkaç tane sorum var. Birincisi, asgari ücret kaç paradır?
Vallahi tam bilmiyorum ama 500 lira civarında olduğunu sanıyorum.
Peki bu asgari ücretle bir ev nasıl geçindirilir onu biliyor musun?
Onu bilmiyorum.
Mahmut! Lan ben geldim. Oy pazardan çürük sebze meyveleri topladım. Buyurun. Bunlar kim?
Gel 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 hanım gel. Aha bu da benim hanım. Aha buraya geç otur geç.
Heh, hoş gelmişsiniz.
Nereden geliyor biliyorsunuz mu? Pazarcıların çöp diye attığı sebzeleri toplayıp bize sebze çorbası yapacak bak.
He kokmuştur, buyurun bir lokma yiyin adam.
Bak.
Vallahi. La herif sebzeleri topladım da tüp bitti, onu ne edeceğiz?
Ya hanım bırak şimdi tüpü Allah aşkına ya. Kocan iş başında.
Anlıyorum kardeşim. Zor geçinen insanlarsınız. Okey. Ama bunun benimle ne ilgisi var? Niye kaçırdınız beni ya?
Dur hele hocam, daha diyeceklerim bitmedi. Aha bu da benim oğlan. Hasta. İşsiz olduğum için sigorta hastanesine de götüremiyorum. Ya aha böyle gözümün önünde eriyip gidiyor. Bu görmüş olduğun ev de evmiş. Yani ev sahibimiz öyle diyor. Kirayı ödemediğimiz için kapının önüne koyacakmış.
Ya kardeşim tamam. Bütün bunları anlıyorum da bunların benimle ne ilgisi olduğunu bir türlü anlayamadım ya.
Yahu kardeşim gazetelerden okuduk 20 yıla kadar ölümsüzlüğün çaresini bulacakmışsınız. Deli misiniz ya siz he? Deli misiniz? Biz bu şartlarla 50-60 sene zor dayanıyoruz he mi karı?
He.
He? Anam ölürken düğün bayram ediyoruz kurtulduk diye. Hele şu çocuğun haline bak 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 bak. Ya bir de ölümsüzlüğün çaresini bulursanız biz nasıl yaşarız? Yaşamımızı sağlayamıyorsunuz. Bırakın ölümümüze karışmayın bari be.
Bilim adamları ölümsüzlüğün çaresini 20 yıla kadar bulacaklarına inanıyorlar. Basından.